Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar D L S oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sabah körü yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane geçelim video yapalım arkadaşlar. Maç yapalım işte. Kırmızı kartım vardı ya. Keşke değişseydim arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sabahın köründe video attım arkadaşlar size. Evet abim, evet. Evet arkadaşlar, maç başladı. Maç başladı arkadaşlar, maç başladı. İklepus, Gıya Eve, Barak, Gıya Eve. Verdi Obafime, Som, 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 Som. Obafime, Obafime neredesin? Obafime verdi. Luis Suarez görecek mi? Luis Suarez değilmiş o. Oradan gol olsa var ya arkadaşlar. Başta çıkar valla. Arkadaşlar öğle saatlerinde de Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Pas, pas, pas. Obafime, Obafime, Obafime. Ee, birinci golümüz geldi arkadaşlar. bir sıfır arkadaşlar. Nasıl bir tip lan bu? Babam yaşında adam gibi tipi var. bir sıfır ve Dramlige yeniyoruz. Belki Dramlige yenemez. Arkadaşlar ben bunu oynuyordum, sildim de bayağı önceden. Birinciydim arkadaşlar. Çok güzel oynuyordum. Arkadaşlar ilk abone like atıp ilk abone olanla maç yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Penaltı hocam. Ama arkadaşlar bu oyun ne böyle ya? On tane çalım yedik, bir şey de yapmadı ya. Biz yapsak var ya kırmızı kartı göster ya. Sanki parayla tutmuşlar hakemi. Obafime buradan gol mü gol ne şu? Ulan top değdi mi lan kaleci? Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar vurduk. Pas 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 pas. Hayır, top kaybı, top kaybı, koş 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 koş. Çıkmaz o. Güzel bir pas. Güzel bir pas. Girme. Ensinco, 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 Obafime, Obafime'den Greve, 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 gol! iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Çok güzel bir paslaşmaydı arkadaşlar. Ve iki sıfır oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taç atışı arkadaşlar biz kullanıyoruz arkadaşlar. Evet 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 evet. Hop hop haydi sen. Evet arkadaşlar bas bas o bafime. Bafime Allah belanı vermesin o bafime. İlk yarı bitti arkadaşlar. iki sıfırlık üstünde Diyam Lige soyunma odasına seninle gitti arkadaşlar. Ama ikinci yarı neler olacak bilmiyoruz. Belki iki iki yaparlar. Belki üç iki yaparız. Belki dört iki yaparlar arkadaşlar. Her şey olabilir. Arkadaşlar bu oyun çok donuyor ya. Elim hiçbir yere demiyor, tamam mı? Gidiyor şeye giyiyor. Maçtan çıkıyor bazen de. O yüzden ben bir tane telefon kırmıştım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Arkadaşlar bugün sizlerle Yerel Gangster'de akşamüstü doğru şey pavyona gideceğiz arkadaşlar. İşte gece gece barına gideceğiz arkadaşlar. Hem de uçak kaçıracağız arkadaşlar. Bir video kimde demiştim. İkinci bölüm yaparız hepsini arkadaşlar. Ben de çalıştım biraz. Yani araba götürüyoruz arkadaşlar. Üstüne çıkıp alıyoruz. Zaten o uçağın olduğu yerde hiç adam yok. Şaşırdım arkadaşlar ya. O kadar adam gitmiş boş yerde duruyorlar. Helikopterin yanında duruyorlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda helikoptere kaçıracağız. Allah izin verirse. İşte dışarı arkadaşlar. Geliyor geliyor. Su Suarez hadi aslanım sen yaparsın aslanım. Suarez'den de bir şey beklemiyoruz ya. Ulan tövbe estağfurullah. Minecraft'ta da arkadaşlar ev yapacağız. Ev aynen arkadaşlar. Şey yapacağız arkadaşlar. Adı neydi? Evet arkadaşlar. Ev yapacağız güzel bir çitleyeceğim. Çiftlik de yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi yani like atıp beğenmeyi unutmayın videolarıma. Siz like atın yeter. Ben her şeyi yapayım. Videolar bende, like'lar sizde, abonelerde. Tamam mı? Çekiliş de yapacağız arkadaşlar. Kamera alayım arkadaşlar. Mobizen'den çekiyorum da şu anda. Yani kusura bakmayın. Hop hop hop. Lan ne yaptım ben?
Ne yaptım ben? Anladım arkadaşlar ya. Lan. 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 Gol oluyormuş var ya arkadaşlar. Bugün üç tane video çekelim. Yemin ederim. Orta sahadan gol olsaydı. İkinci ay bitti arkadaşlar. üç sıfır yendik arkadaşlar. Geç geç geç. Evet abi. Evet o Bafye mi? Arkadaşlar maçın adamı. Geç arkadaşlar. Geç. Adamlara bakarak arkadaşlar. Lan bu iyi yandı mı? Ben de altmışmış. Falcao. Keşke paramız olsaydı ya. Alabilirdik ya. Falcao. Radamel Falcao ya. Acaba Falcao gitti mi Galatasaray'da arkadaşlar? Kalede onların adam Vina, Martin, Dumana, Palmer, Master Gomez, Atkinson, Kalas. Bunlar ne yapmışlar böyle ya? Evet arkadaşlar, onlara bastık arkadaşlar. Geliyoruz arkadaşlar. Hop hop. Pasta güzel arkadaşlar. Hayır. Nazar attık arkadaşlar. <gasps> Ben adamların canını yükseltmeyi unuttum. Hep bunu unutuyorum zaten ya. Birinci golümüz gelmiş. Geldi mi? Yok, korner iş. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, biraz düşürtmüşüm ya. Ulan kim attı lan o topu? Kim attı lan? Çıkartacağım oyundan onu.
Nerede babam gitti ha?
Tamam tamam.
Öpmedim hiç.
Evet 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 evet. Şunu al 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 al.
Dedi ki
Top at top at top at top at. Şöyle şöyle gel. Ne oldu? Ne oldu lan hoca? Boş kaleye gol atamadı o Buffy. Allah belanı vermesin. Allah seni ne yapsın o Buffy'me. Allah seni ne yapsın. Ulan o Buffy'me. Ulan o Buffy'me. Çıkart lan o Buffy'meyi. Çıkart delirtti beni. Çık bakalım sen. Lan ben Suarez nereye kattım? Sizde akıl yok mu? Ya da dursun ya. seksen bir oynatmayayım.
üç. Değişiklikler olsun hadi. Evet arkadaşlar, kaleci eliyle başladı arkadaşlar. Arkadaşlar şu topu aldım. Ah, koş. Gol. Oba filme. Gol. O önceki hatasını şey yaptı arkadaşlar. Affettim onu. Ama o var ya, o gol kaçmazdı ya. Arkadaşlar tıpatıp boş kaleye gol atamak ya. Boş kaleye. Bas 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 bas. Otuz ikinci kaç dakika olmuş? on dakika olmuş arkadaşlar. Güzel bir çalım değil. Değil güzel bir çalım. Çalım atmayı da öğrensek var ya. Üf. Şöyle şöyle hareketler yapıyoruz işte arkadaşlar. Şunu hareketi biliyoruz sadece bak. Bakın şu hareketi biliyorsanız yap yapıyorsunuz da. Bakın arkadaşlar şu. Bundan niye olmuyor lan? Böyle beyin, beyin üstüne kaydırınca böyle adam gökkuşağı çekiyor. Biliyorsunuzdur. O Dream League iki bin on dokuzda çok güzel oluyordu ya. Öyle yaparak ben ilk yer bitti bir sıfırlık üstünde. Soyunma odasına yine sevinmeye gittik. Bak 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 ben size o gol attım mı aslan parçaları. Adamlar ne güzel olabilir, benim de güzel kardeş. Suarez'im var ama oynatmıyorum şu anda. Oynatsam var ya beş sıfır. Arkadaşlar bilerek yapıyorlar sanki. Adam da çıldırdı belki. Ben de çıldırdım. Evet arkadaşlar attı. Bentley. Evet arkadaşlar Bentley. At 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 at. At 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 at. Serbest vuruş. Serkat Reis hakem döven burada. Adamı ceza alanında öldürdü. Devam dedi. Adam iyi tekledik diye şey yaptıysa döveyim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on iki dakika olmuş arkadaşlar. Oo. Hayır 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 ya. Pasta çok kötü arkadaşlar ya.
Hakem seni dövmezsem çıkışta adam değilim ben. Takipçilerimle döveceğim seni. Beni de sinirlendirdin takipçilerimizi de ya. Adam beni az önce öldürdü. Oh aman bu. Kim lan o? Kim lan o? Kim? Delirttiler beni. Dört tane gol kaçırdık top, top topun arkadaşlar. Dört, dört, dört tane. Zaten o dört tane gol atsalar şaşardım. Koş, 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 koş. Anca koşarsa anca. Oo, tamam. Şu şarkı da fenomen olmuş arkadaşlar. Oo, tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İkinci yarıda bitti arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bay bay.